Merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Malum geçtiğimiz haftalarda büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Birçok insanımız, kardeşimiz hayatını kaybetti, yaralandı, evsiz kaldı. Böyle bir durumda, böyle bir büyük felaketin yaşandığı dönemde kalkıp hisse yorumlamanın, işte endeks hakkında konuşmanın uygun olmadığı hepinizce aşikardır diye düşünüyorum. Bu yüzden bu videolara ara verdim. Bunun yanında kanalda yüklemiş olduğum videoları da sildim. Ee, bunun sebebi de e, videolarda işte biliyorsunuz biraz spesifik durumlardan bahsediyordum. Bunun e, çok S P K tarafından yeni açıklanan yaptırımlarla e, uygun olmadığı yönündeki düşüncem sebebiyle bunları silmek zorunda kaldım. Çünkü daha genel e, yorumlar ve teknik analizlere müsaade edildiği kanısındayım. Bu yüzden de daha böyle ayrıntıya girmeye, e, ayrıntıya girmeyi doğru bulmadım ve daha önceden yaptığım videoları da bu bağlamda kaldırmak durumunda kaldım. Ee, burada artık kanalda daha genel, e, herhangi bir maliyet veya şu bu durumuna girmeden sadece görünüm itibariyle teknik anlamda olumlu ya da olumsuz durumlardan bahsederek yolumuza devam edeceğiz. Yani bu açıkçası benim için çok e, hedeflediğim, benim aklımdaki format değildi. Ancak e, yanlış anlaşılmalara da mahal vermemek adına bunun yapılması gerektiği ortada.
Bu süreçte endeks yine abuk subuk hareketlerine devam etti. Yani BIST yüz görüyorsunuz şurada, yani çok derin hareketler yaşadı bu birlikte olmadığı bu süreçte. Hatta şu bölgedeyken ben bunun olumlu gözüktüğünü fakat endekse de çok güvenemediğimizi söylemiştim ki şöyle bir mum, sonra böyle bir mum, sonra böyle çok yani volatil hareketler izledik. Son birkaç gündür burada sanki bir e, durulma izliyoruz. Bu durulma önümüzdeki günlerde devam mı edecek yoksa sert hareketlerine devam mı edecek göreceğiz. Buradaki inişler e, açıkçası çok e, normal benim için değildi. Çünkü bunu önceki videoları artık olmadığı için e, atıfta bulunamayacağım. E, birincisi çok sert hareketler yaptı. İkincisi bunlar e, yan tahtaları alt üst etti neredeyse birçok yan tahtayı. Ve çıkışlarda aynı tepkiyi veremedi tahtaların birçoğu. Ancak şu an e, hafif bir toparlanma emaresi göstermekte. Ichimoku bulutunun içerisinde endeks durduğu yer itibariyle benim için e, yüzde elli bir olumlu diyebileceğim bir yerde, fakat yine haber e, tekniği döver diyorum. Hani gelecek haberlere göre endeksin yönü daha da netleşecektir. Özellikle şu beş bin beş yüzün olduğu bölgeyi kırması ve orada yatay yapması, üzerinde kalıcılık sağlaması e, bizim için e, olumlu olacaktır. Yatay seyir şu aşamada daha iyi olabilecektir diye düşünmekteyim. E, günlükte endeks e, Ichimoku'nun üstüne atması önümüzdeki hafta biraz olsun acaba yön yukarı dönüyor mu diye bizi düşündürecektir. Ee, ama Ichimoku'nun altına salması e, biraz negatif duruma işaret olacaktır ki Ichimoku görüyorsunuz kırmızı veriyor, yukarıya atması elzem. Ee, bunun yanında haftalıkta baktığımız zaman Haftalıktaki görünümü günlükteki görünümüne göre biraz daha olumsuz. Çok uzun zaman önce, yani belki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, yani iki ay önce şurada dört bin iki yüzü çizmiştik. Ee, burası önemli demiştik. Bu aralıkta ne olacağı belli olmayabilir diye konuşmuştuk. Günlükteki direnç, e, pardon, günlükteki destek bunu tuttu. Ama yine e, haftalıkta ortalamaların altında. Yani e, bizim için beş bin beş yüzler çok önemli olacaktır. M A C D haftalıkta satta. Bakalım önümüzdeki hafta önemli. Ben en azından e, haftalıkta baktığım zaman beş bin yüzlerin üzerinde bir e, şey olması gerektiği kanısındayım. Yataya bağlaması gerektiği kanısındayım ki bunun beş bin beş yüzlerin üzerinde yapması çok olumlu olacaktır. Ee, son videomuzda şurada bitirmiştik. Şurada bitirmiştik. Ee, gümüşle ilgili bir yorumda bulunmuştuk. Mumu görünce demiştik ki bu mum güzel bir mum. Çünkü alım fırsatı vermeye yönelimi var. Ve gördüğünüz gibi bir iki zorladıktan sonra e, ve Ichimoku bulutunun altına atıp tekrar denedikten sonra satışlar sertleşti ve gümüş alım yönünde fırsat vermeye yönelik hareketler yapmaya devam ediyor. Şuradaki direnci veya buradaki, e, şuradaki desteği ya da buradaki trend çizgisini kontrol, e, yoklaması beklenebilir. Teknik anlamda böyle bir şansımız var. Çünkü Ichimoku'dan sonra da satışların sertle, sertleşmesi teknik anlamda bizi buralara acaba gelebilir mi dedirtmektedir. Ee, zaten Çin yeni yılıyla birlikte gümüş ve altında bu düşüş birçok ekonomist tarafından beklenmekteydi. Bu beklentinin e, karşılık bulduğunu görebilmekteyiz. Evet, şöyle yaparsak daha iyi bütün olarak gözükecektir.
Buradaki son gündeki şu hareket yine düşüşün sertleşmeye yönelik hareket gösterdiğini ifade ediyor. Yine e, altına geldiğimiz zaman altın kritik bir aşamada. Altın kritik bir aşamada. Yine altında da gümüşle birlikte aynı beklentiye sahibiz. Onda da şurada söylemiştik. Bu mum yani altının geleceği anlamında sıkıntılı bir mum. Burada da bir düşüş beklenebilmektedir. E tabi gümüş daha sert düşüş, daha sert çıkışlar yapmış. Altın biraz daha ona göre e, yavaş düşüş ve yavaş çıkışlar yapmakta. Yine onda da burada göstermiş olduğumuz bin yedi yüzler ve bin altı yüz küsur attığı rakamlara altının geri çekilmesi teknik anlamda şaşırtıcı olmayacaktır. Şöyle baktığımız zaman belki arada küçük düzeltmeler yapa yapa yine özellikle bin yedi yüz yirmiler altında beklenebilecek seviyelerdir arkadaşlar. Altında beklenecek seviyelerdir. Ki burada önemli bir destek alanı olduğu zaten görülüyor. Şuradan baktığınız zaman şöyle çizeyim. Evet. Şu aralıkta bizim alt toplanmasının beklediğimiz aralık olabilir. Ha, tabii teknik olarak baktığımız zaman bu e, trend çizgisinin kırılması işi başka noktalara getirebilir. E, burada bizdeki döviz kuru da önemli olacaktır diyoruz. Altın ve gümüşle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Yüzle söyleyeceklerimiz malum çok daha muallakta bir duruma sahip. Ee, ancak yan hisselerle ilgili konuşmak gerekirse ki dediğim gibi artık e, daha farklı bir yol izlemeyi düşünüyorum. Ee, sizin soracağınız, teknik olarak merak ettiğiniz hisseler varsa onları yorumlarız. Ben bir iki hisse sadece genel anlamda yorumlayabilirim. Normalde hatta ben geçtim, şu geçtiğimiz cuma günü bir video yüklemiştim. Yükleme tamamlanmadan onu da sildim. Ee, artık bu şekilde sizin merak ettikleriniz veya benim bir iki örnek olarak e, genel çok ayrıntıya girmeden vereceğim hisse e, analizleriyle yayınlarımıza devam edeceğiz.
Mesela tek bir hisse ile ilgili yorum yapıp bu yayını sonlandıracağım. Şimdi S N G O temel anlamda baktığınız zaman F K'sı ve piyasa değeri, defter değeri oldukça iyi bir noktada. Hani tabii temel analizi sadece bu kadarla görmemek gerekiyor. Şirketin ileriye yönelik, yönelik politikaları nedir, yatırımları nedir, işte faaliyetlerinden kazandığı ve bunun dışındaki yani gelirleri nelerdir? Bunlarla ilgili de ayrıntılı tabii bakmak gerekiyor ama kabataslak baktığınız zaman Sinpaş temel anlamda fena gözükmeyen bir e, şirket olarak karşımıza çıkmakta. Ancak yine söylüyorum, yani temel olarak daha net bilgi edinmek için e, raporların dikkatli bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Görüyorsunuz en yüksek tepe olarak altı altmışlar, altı seksenleri görmüş bir kağıttan bahsediyoruz. Ondan sonra şöyle bir daralma alanıyla karşı karşıyayız. Burada ikili dip diyebileceğimiz bir oluşum gözlenmekte ve burada bir daralma izliyoruz. Şimdi bu daralmanın ne yönde bir kırılım sergileyeceği bizim için önemli. <clears throat> Özellikle e, bu daralma alanında kırıp aşağı yönde kırıp gelebileceği destek noktalarını görmek gerekiyor. Mesela iki kırkta teknik olarak iki kırkta bir alan göze çarpmakta. Yine tabii e, diyelim ki bu daralma alanını yukarı yönlü kırdı. Belki bir test yapıp Ichimoku bulutuna aç, üstüne atarsa pozitif yönde bir <clears throat> görünüm kazanmış diyebiliriz. Şu an sadece bir sıkışma izliyoruz ve bu sıkışmanın ne yönde kırılacağını takip ediyoruz. Yani teknik okumaları biraz bu bağlamda yapmak lazım. Mesela burada bir ayı tuzağı da olmuş olabilir. Yani tamamen endeksin de bize e, ne yönde karar vereceği. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Endeks piyasa bozuyorsa yani bir kağıdın nereye gideceğini, ya burası bunun dibi veya ya burası bunun dibi denmez. Endeks Düşüyorsa birçok kağıt da onunla beraber ne yazık ki belli bir noktaya kadar az ya da çok çekilebiliyor. Ama burada görünen şu ki yani endeksin durumuna göre iki kırklar çok böyle şaşırtıcı sürpriz olmayacaktır. Bu bir gerçek. Ama bunun dışında peki diyelim ki Ichimoku'yu kırdı. Teknik okuma yapan adam en azından der ki yani şu çizgiyi takip eder. Yani şuradaysa şurası beş lira dersin. Buradaysa işte beş kırk beş, beş buçuk dersin. Yani bu noktaya nerede zamansallık dediğimiz bir durum var. O zamansallığa göre bunu çizip dersiniz ki işte buralar riskli bölge olabilir. Buradan tepki e, gelebilir deyip bu şekilde eğer ki uzun vadeli düşünmüyorsanız e, trade veya işte e, teknik anlamda al sat yapıyorsanız bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani yine bu bölgede zaten hacimlerdeki e, büyük artışı da görüyorsunuz. Yani burada ciddi bir al sat olayı gerçekleşiyor. M A C D burada bize al verdi. Ee, yine R S I önemli bir bölgede. Yani bu bölgenin elli beşin üzerine çıkması, R S I'nin elli beşin üzerinde çıkması e, önemli bir kırılım olacaktır. Teknik olarak bize e, iyi sinyaller verme eğilimi gösterebilir. Ancak atıyorum e, şuraya gelip tekrar burayı da test edebilir. Yani bu daralma alanı önemli olacak bu hisse için. Yani hisse e, bazlı incelemelerde bunlara dikkat ederek e, şirketin temeliyle birlikte tekniğini harmanlayarak bir karar vermek her zaman daha doğrudur e, diyor ve bunu sonlandırıyorum. Dediğim gibi bu benim bu, bu şekilde bakış çok hoşuma giden bir bakış değil ama şu an mevcut durum bunu gerektiriyor. O yüzden bu şekilde bir yol izliyorum. Olursa böyle bakmaya değer e, yan hisseler, onları da naçizane görüşlerimizi, teknik olarak incelemelerimizi yapar ve bir kendimize teknik olarak nasıl bir yol izlememiz gerektiğiyle ilgili e, fikir vermeye çalışırız. E, ben genel anlamda Ichimoku bulutu, R S I, hacimler ve M A C D üzerinden bakıyorum. E, bunun yanında tabii başka enstrümanlar da kullanmıyor değilim. Yani arada bir hisseye göre, hissenin durumuna göre e, şuradan açayım.
Yani Wave Trend olsun. Hareketli ortalamalara da mutlaka tabii ki bakmak gerekiyor. Ama Kaufman olsun. Yani Kaufman da benim için yine çok önemli bir araçtır. Ee, bunlara da bakmayı ihmal etmiyorum. Özellikle e, bazı hisselerde Chaikin para akışı da benim için önemli bir osilatördür diyor ve tekrardan ülkece büyük geçmiş olsun diyor. Daha güzel yarınlar dileyerek yayını sonlandırıyorum.